Herkese merhaba. Bugün e, alışveriş yapmaya geldik ama farklı bir yere alışveriş yapmaya geldik. Arkamda görmüş olduğunuz Amazon'un açmış olduğu Amazon Fresh isimli markete geldik. Bu marketin özelliği kasalarının ve kasiyerlerinin olmaması. İçeri gireceğiz, poşetimizi alacağız, istediğimiz her şeyi alacağız, çıkacağız. Bir kuruş bile ödemeyeceğiz ama hesabımızdan <laughs> çekecekler. Böyle bir şey e, yeni açıkçası, bir senelik falan muhtemelen Londra'da. Biz de deneyimlemek istedik. Size de göstermek istedim. Hadi hemen alışverişe başlayalım.
Amazon uygulamasındaki Q R kodu okutarak içeri giriş yaptık ve ilk olarak hemen poşetimizi alıyoruz. Bu reyonun tepesinde gördüğünüz sensörler insanların hareketlerini takip ediyor ve bütün mağaza boyunca sık sık bu sensörlerden mevcut. Ne alıp almadığımızı muhtemelen bunlar belirliyor. Et reyonundayız. Et fiyatları gördüğünüz gibi normal şartlardan belki biraz pahalı diyebiliriz ama köfteler mesela uygun fiyatlıydı. Ee, balıklar normal fiyattı. Tesco ile kıyaslıyorum ben açıkçası çünkü daha çok Tesco'ya gidiyoruz. Böyle küçük bir tatlı reyonu vardı. Profiterol gördüm en sağda. Fiyatı iki buçuk pound. Ama hiç Türkiye'dekiler gibi değil. Abur cubur reyonundayız. Buradaki çoğu ürünlerin iki tanesi bir pound şeklinde bir kampanya vardı. Snickers, Mars ve çeşitli İngiliz çikolataları vardı. Ee, popcornlar, cipsler biraz pahalıydı. Ee, bu markette özellikle çok fazla sandviç, salata ve hazır yemekler gördüm. Burası da sandviç reyonu. Normalde fiyatları üç pound civarıydı. Salatalar ve böyle hazır soğuk yemekler de üç, iki yetmiş beş, iki buçuk pound civarındaydı. Hazırlamak istemeyenler ve acil çözüm isteyenler için birebir suşiler de var. Böyle ufak bir fırın reyonu var. Kekler, ekmekler, kruvasanlar mevcut. Biz iki tane kruvasanla bir ekmek aldık. Ekmek bayağı lezzetliydi.
Bir tane bademli mi alsam?
Al.
Bu kağıtları nereye atıyoruz?
Elinde tutuyorsun.
Demek böyle burada yani.
Aynen.
Ne güzel kokuyor ya.
Aa.
Evet ya. Humus ister misin?
Olur.
yetmiş beş bine.
Evet. Biz humus çok tüketiyoruz. Söylemiştim bunu.
Hangisini alalım? Şundan alalım.
Yok, bu az yağlı. Bu normal humus. Bundan alalım bir tane. Okey. Bir tane makarna sosu alıyoruz. Koy bakalım. Şimdi bizi çektiler.
Umarım kameralar merhametli davranır. Çiftler çiftler yazmaz.
<laughs> Evet. Güzel olmaz ya.
Bir şey alabiliriz ama ya.
Ne?
Roast beef.
Tamam.
Roast beef, pardon.
Ne kadar? bir seksen beş.
Fiyatı evet bir seksen beş. yüz gramı.
Sos yaparız. Bu da ufak bir meyve sebze reyonu. Fiyatlar bir tık pahalı Tesco'ya falan göre.
Biraz ağlayayım mı videoda? Biz burada soğanı taneyle alıyoruz diye.
Ağla. Ama yok, kiloyla da satıyorlar.
Bir şey çizelim.
Ne? <laughs>
Sana kalp yapayım.
Sana kaç yapıyorum?
Bayağı kremalı bir şey oldu bu ya.
Aa.
Çok kalbe de benzemedi ama.
Olsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Amazon yazayım mı ortasına?
Hayır. <laughs>
Can we go exit without anything?
Okay.
Merry Christmas.
Thank you. Merry Christmas. Bye bye. Bye bye. Merry Christmas. Evet, şimdi çıktık. Günahımız ne kadar bize faturasını göndereceklermiş ama içeride gördüğünüz gibi ne bir kasa vardı ne bir kasiyer vardı. Sadece sürekli e, benim gözlemlediğim reyonları düzelten çalışanlar var. Sürekli eğer hani bir şey yamuk durduysa hemen düzeltiyorlardı.
Hasta gibi böyle etiketi.
Onu fark ettim. Onun dışında hiçbir şey yapmadık. Fiyatlar bir tık pahalı ama bazı şeyler de normaldi. Ee, on pound'da normalde indirim yapıyorlarmış buranın açılışına özel. on pound'u biraz geçtik. Gerçekten düşecekler mi? Onu da heyecanla bekliyorum. Çünkü düşmelerini <laughs> istiyorum.
İçeride normal bir marketten çok daha fazla şey vardı ya. Çalışan vardı.
Evet, çok fazla vardı yani.
Yani kasiyer koysa daha ucuza gelirdi bunlar için.
Aynen, ufacık bir e, marketti ama şöyle arkamda gördüğünüz gibi arkaya doğru çok fazla uzanmıyor.
Alışveriş detaylarını göstermek için kısa bir mola. Orada bize görevlinin de söylediği gibi mailime birkaç saat sonra detaylar ulaştı. Aldıklarımızı görüyorsunuz ve promosyon on pound'da düşülmüş. Kahvede de bir indirim vardı sanırım. Toplamda beş otuz iki ödedik.
Böyle minik bir gezi oldu, küçük bir alışveriş oldu. Umarım beğenmişsinizdir.
Şimdiden herkese iyi seneler, güzel, mutlu, sağlıklı bir yıl olsun. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşmek üzere.